Evet, iyi akşamlar diliyoruz. Hemen konuya giriyoruz. Öyle şuydu buydu diye anlatmıyoruz. Dün bir İstanbul falan filan diye anlatacak vaktimiz yok. Direkt konuya giriyoruz. Bu akşam Ahmet Faik Özbilge ile beraber Ayasofya'nın kapısının önüne geldik. Ahmet bize dedi ki sizi Ayasofya'nın en derin yerine götüreceğim dedi. Ben yere baktım değil, meğer havada bir yere götürecekmiş.
Evet ve çok acelemiz var anladığım.
Evet.
Çünkü 5'e çeyrek var, 5'te müze kapanıyor. Çok hızlı olmamız <laughs> gerekiyor.
Evet. Evet, o yüzden sizi öyle bir yere götüreceğim ki Ahmet bizi yalnız götüreceğimiz yeri baştan söyleme lütfen, ben götüreyim, adım adım götüreyim dedi.
Tabi.
O yüzden ben Ahmet dedim ki Ahmet, rehber olan sensin. Ayasofya'nın kapısından bizi içeri sok ve o gizemli, ama gizemli derken böyle bir şey vermiyoruz, hava vermiyoruz, böyle çok tılsımlı bir yermiş falan demiyoruz.
Demeyelim ve
Sen bizi o zaman kapıdan alıp lütfen anlatmak istediğin yere kadar, önüne kadar götürür müsün?
evet. Peki şöyle bir şey olabilir mi? Yani az bir vaktimiz kalmış olabilir ama biz yine bir rahatlayalım.
Tamam, ben huzur içindeyim.
Hep beraber seninle birlikte. Ve şu anda karşımızda Nartex, yani içeri girdik.
Om mani padme hum om.
Bak o kadar da rahatlama.
O kadar değil mi? Tamam peki.
Devam ediyoruz. İkinci Nartex'e geçiyoruz ve Emperyal İmparatorluk Kapısı, tepesine bakıyoruz.
Oo. Bir adam yere kapaklanmış.
İmparator Leon yere kapaklanmış. Yani daha doğrusu indirmiş.
Bir imparatora yakışır mı yere?
Olmadı bu iş ama olsun. Neyse, Leon kimin önünde secdeye varmış?
Bir imparator ancak Allah'ın önünde secde eder.
Evet, yani İsa, Hazreti İsa. Yalnız bir tarafında ne var onun? Bir melek, bir tarafında Tanrı doğuran Theotokos, yani Meryem Ana var. Şimdi biz bu sahneyi görüyoruz ve biz bunu hep anlatıyoruz. 6. Leon, Bilge Leon. Peki bu sahnenin perde arkasında ne var?
Oo, çok zor sordun.
Aslında biz bu sahne arkasındaki olayı anlatmak istiyoruz. Bizim hikayemizin minik de olsa gizemi burada saklı. Şimdi biz Leon'u anlatıyoruz.
Çok iddialı bir cümle kurdun Ahmet ya.
Emin misin?
Böyle gizem mizem dedin. Bütün izleyiciler ekran başına yığıldılar şimdi bize.
Yahu çok ilginç bir şey var Hayri. Ben rehberlik hayatım boyunca bu bahsettiğim, yani gizem tabii ki işin hikaye tarafı, anekdot tarafı ama Ayasofya'nın bir noktası var ki orada hani bilinenlerin dışında karanlıkta, gölge içerisinde yaşayan, adeta böyle hakkı mı yendi yoksa başın yani bir suç mu işledi, öyle bir imparator daha var. Bunu bilen bilir. Biliyorsun Ayasofya'da üst kata çıktığında o bir at nalı şeklinde ya orası.
Evet.
Sağ koldan gidersen orada şen şakrak, değil mi? Önce bir şey var, Deesis sahnesi var. Bir tarafında hani Meryem Ana, bir tarafında şey var, Vaftizci Yahya, ortada Hazreti İsa. O bir klasiktir zaten. Daha ileri git. İşte orada da iki tane sahne vardır. Zoe, öbür tarafta da onun kaçıncı kocasıydı? Son kocasıydı galiba. Konstantin Monomakos var. Onun yan tarafında da Monomakos.
İsmi çok zor onun Ahmet. Nasıl söylüyorsun ismini?
<laughs>
Alışkanlıktan söylüyor. Ben söyleyemiyorum mesela.
Sen söyle bakayım.
Monomokos.
Bak olmadı.
<laughs> Neyse boyu sen söyleme.
Tamam söylemiyorum.
Devam edelim. Öbür tarafta da hemen ne var? Komnenosların.
Onu söylüyorum.
Söyle.
Çünkü o benim hemşerim onlar. Komnenoslar.
Oldu.
Oldu mu?
<laughs> Evet. Yannis Komnenos ve onun eşi Irena.
Yani
Macar şeydir biliyorsun. Menşelidir.
Lepiska saçlı.
Lepiska. Bravo. Harikası. Bir de o tabii kızılı sarı arası.
Kızıl saç. Kızıl o. Hı.
Karanlıkta da onların hani erken ölen bir oğulları var. Alexius diye biliyorum.
Sütunun böyle yan tarafında duruyor.
Aynen, bravo, gölgede kalıyor. Yalnız tüm bunların dışında tabii hani Apsit'teki Meryem Ana var. Birinci Bazil zamanında.
Hı.
Biliyorsun deprem oluyor da oralar işte hasar görüyor. Ondan sonra Basileus, ki bu Basileus da çok enteresan bir imparatordu. O Pavlikenleri yok eden imparator.
Hı.
Neyse oralara girmeyeceğiz. Asıl konumuz çünkü Ayasofya'da en az bilinen mozaik. Bir imparator mozaiği tek başına, yani yanında kimse yok. Karanlıkta adeta kaderine terk edilmiş. Fakat sen çok güzel araştırmalar yaptın bu konuyla ilgili.
Ama ben bir şey söyleyeyim.
Hı.
Böyle bir şey söyleyince de birinci Basil bu Ayasofya'da bayağı oturmuş çalışmış gibi sanki.
Ne yapmış?
Leo, az önce söylediğin Leo onun oğlu.
Evet, bravo.
Biraz sonra anlatacağın kişi o da onun oğlu.
Aleksandros.
Meryem Ana'yı oraya o koymuş diyorsun.
Koydurtan.
Bu adamın işi gücü savaşmaya gitmiyormuş mu devamlı? Ayasofya'da mı oturmuş bu herif?
Ya Ayasofya'da oturmasına gerek yok. Çünkü İmparatorluk Sarayı biliyorsun Ayasofya'nın hemen yanında.
Hı. Hı.
Doğal olarak böylesine bir deprem olduğunda, bir de şunu unutmayalım. Birinci Basileus nasıl başa geldi?
Hı.
Üçüncü Mikail'i katlederek. Yani aslında ne yaptı o? Gasp etti. Değil mi?
Hı. Bir de şöyle,
Yani gasp edince dini olarak da bir şeyler yapması lazım. Ortaya bir şey koyması lazım.
bir de ikonoklazma sonrasına da denk gelmesi de nasıl değil mi?
Yaptığı olayı, evet, ama ikonoklazmanın da bayağı arkasında. Yani olayı oraya götürürsek çözemeyiz.
Tamam, pek.
Bence ikonoklazmayı geride bırakalım.
Yani rehber olan sensin de ben dalıyorum bazen.
Ama hoşuma da gidiyor.
Rehberden rol çalmak çok hoşuma zevkli.
Ya öyle deme. Çünkü bir yaptığımız araştırmalarda Yannis Skilites'i gündeme getiren sen oldun.
Evet, ben buldum o adamı.
Onu söylesene, niye buldun?
Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz bu senin adınız verdi değil mi? Aleksandros'un köşede kaldı. Ben lafını kestim.
Tabii ama şu anda kimse bilmiyor. Aleksandros da kim diyor herkes.
He.
Leon'un kardeşi olduğunu anladılar.
Hı hı.
6. Leon'un. Fakat kim? Bir kere hangi tarihlerdeydi bu?
912-13.
Bravo. Bu sadece başta 13 ay kalıyor. Leon ölmeden önce biliyorsun bunu görüyor. Allah'ım diyor. 13 ay ve şeytanın dönemi diyor. Ve ölüyor.
Ne büyük ihanet ya.
Ya acayip bir şey.
Sen tüylerim diken diken oldu Ahmet.
Hakikaten. Ve abi 13 ay kalıyor adam başta. Ve ondan sonra Tanrı'nın yolladığı bir ölümle sanki terk ediyor o diyarı. Galiba polo oynarken, polo dediğimiz hani atlı böyle sopalı oyun var ya.
Çevgar.
Çevgar. Skanesterion denilen oradaki o polo sahasında, yani büyük sarayın içerisindeki o polo sahasında bu adam güneşin altında içki de içmiş.
Hı hı.
İçkili çünkü. Bunu da çok güzel bizim sevgili dostumuz Ercüment Sarıkaya, tarihin sefiri, o o kadar güzel anlatmış ki İçkiyle, yani içkili halde imparatorluğu yöneten adam diye. Zaten bütün olay ondan çıktı biliyorsun. Onun yazdığı küçük makaleden biz olayı araştırmaya başladık.
Evet, Bulgar elçilerini kabul etmiş.
Tabii.
Çok da içkiliymiş sanıyorum. Bu içkili hallerinde bunlara meydan okumuş.
Evet.
İşte gidin ne haracı demiş. Sen benden haraç.
Savaş çıkıyor sonra rezil adam.
Zaten.
Leon ne yaptıysa hepsinin tersini yapmış.
Evet.
Sevmiyor çünkü adamı. Zaten Leon baştayken biliyorsun, hadi olayı bağlayalım artık. Leon başta, Leon'un kardeşi olan Aleksandros bekliyor. Ulan diyor sıra bana gelmeyecek galiba diyor. Ne yapayım diyor.
Leon abi ama değil mi?
Abi abi.
Hı hı.
Yani Basileus'un iki oğlu bunlar.
Evet.
Tabii orada başka hikayeler de var ama ona girmeyelim. Ondan sonra Leon buna suikast düzenlemeye karar veriyor. Fakat başarısız oluyor. Yakalanıyor. Yakalanınca ne oluyor? Leon çok ilginç.
Kellesi gidiyor.
Bilge.
Kellesi gidiyor.
Gitmiyor işte. Niye? Çünkü bilge insan şey yapar. Ya kardeşim diyor. Sen madem imparator olmak istiyorsun niye bana söylemiyorsun diyor. Ben seni zaten eş imparator yapardım diyor. Affediyor kardeşini ve bir ders veriyor. İnsanlık dersi veriyor. İbreti alem kelimesi de oradan çıkar.
Merak ettim Ahmet, ne dersi vermiş o?
Abi şu dersi veriyor.
Parayla mı sınıyor adamı? Niye?
<laughs> Ya yok ya, kardeşi sonuçta ya.
Hı?
Yani kardeş katli yapmıyor da çünkü bilge adam.
Hı hı.
Biliyorsun onun yazdığı bir sürü eser var. Neyse şimdi bu arada Ayasofya'ya da bunlar biliyorsunuz katkıda bulunuyorlar. Yani babaları Basileus, birinci Basileus ne yaptı?
Evet.
Bir deprem sonrası Ayasofya'da hasar görmüş her tarafı düzeltiyor ve bunun üzerine de Ayasofya'da galiba daha önce tasvir yokmuş. O apsitteki Meryem Ana, yani Theotokos Meryem var ya, Basileus zamanında bu deprem sonrası yapılıyor.
Babaları yani. Hı hı.
Tabii canım. Leon'la Aleksandros'un babaları birinci Basileus. Neyse Leon da diyor ki ben de bir şeyler yapacağım diyor. Ama kardeşi de eş imparator oldu artık.
Hı.
Dolayısıyla birlikte yapmış oluyorlar. Fakat kardeş suikast düzenledi. Yani onun davranışları çok hoş değil. Bunu bir tuhaf bir adam.
Günahkar.
Bir kere şöyle bir şey var. Onu da eş imparator yapıyor ama Basileus eş imparator olduktan sonra imparator gibi davranacağına ne yapıyor?
Hı.
İçki alemlerine devam ediyor abi.
Ne yapacaksın abi?
Adam ganyancı.
Ya ne yapacaksın şey Ahmet?
Ha? Nereye bağlayacağız diyorsun?
Yani adam bir tane imparator var.
Evet.
Sen de eş imparatorsun ama bir suç günah işlemişsin. Bütün seni takip ediyordur.
Evet, evet. Gözler üzerinde.
Gizli polis takip ediyordur.
Tabii canım.
MIT, CIA hep peşindedir senin.
Tabii, tabii, tabii.
Ne hareket? En çok içki içersen huzurlu bir içki.
Sen galiba Aleksandros tarafındasın.
Ha şöyle, ben olayı şöyle yani çok gerçekçi yorumlamaya çalıştım.
Efendim. Anlıyorum.
Rapor gidiyor. Diyor ki ne yaptı? Meyhanede oturuyor içiyor. Aa, o zaman tehlikeli yok. Devam etsin. Bir kadeh de benden içsin. Hani, değil mi?
Vay, o alıştırıyor belki. Tıpkı 4.
Tabii ya.
Murat'ı şeye alıştırdıkları gibi. Belki de onu da Kösem yaptı biliyorsun.
Yani bilmiyorum.
Neyse o konuya girmeyelim, konumuz değil.
<laughs>
Fakat ne oluyor şimdi? Bak o imparator olarak ve eş imparator olarak bunlar bir şeyler yaptırdılar büyük olasılık kiliseye.
Hı?
Şimdi dolayısıyla bunlar bani, yani hak kazandılar. Ayasofya'da bir yere konmayı, tıpkı babaları 1. Basileus gibi. Tabii Leon, ha?
O nereye konmuş? Onun var mı yere konduğu bir yer?
Neyi?
Birinci Vasil.
Vasil'in konduğu bir yer.
Birinci Basileus kendini koymuyor ama o Meryem Ana'yı yaptırıyor ya.
Hı hı. Ha, Meryem Ana'yı yaptırıyor.
Dolayısıyla onun ismi anılacak zaten.
Evet, tabii tabii.
Bunlar belki de çok fazla bir şey yapmadılar. O zaman kendilerini koyduracaklar herhalde.
Hı
Hani burası şey, soru işareti kalsın. Bunu da akademisyenler araştırsın abi.
hı.
Bizim amacımız burada niçin Leon kabak gibi böyle girişte de niçin eş imparator Aleksandros en bulunmaz yerde, gölgede, izbe bir yerde. Bu benim rehberlik hayatım boyunca sorduğum, cevaplayamadığım.
Koca imparator ya, değil mi?
Evet, o da imparator.
Bir yetkim var, şeyim var.
Ama hayat hikayesini okuyunca anlıyoruz aslında.
Kardeşine ihanet etti bir.
Tabii ipler Leon'un elinde.
Bir ikincisi içki içmekten başka bir işe yaramıyor.
Evet.
Devletin ilişkilerini bozdu.
Bravo.
Ama Patrik'le arası çok iyiymiş ama.
Ama o şeyde, iktidarı zamanında.
Ha.
Şimdi mesele de şu zaten. Sen bir tez buldun bununla ilgili.
Hı.
Ben Yılmaz diye bir isim hatırlıyorum ama asıl ismi hatırlıyor musun o tezin?
Yılmaz Fehmi diye bir şeydi.
Yılmaz Fehmi.
Aslında bir öğrenci arkadaşın hazırladığı bir şey vardı.
Evet ama o bir kaynaktan.
Ha, kaynağı şey bu 1935, hayır 1935 o üzerindeki yazının kaynağı oydu da.
Kimdi o kaynak? Skilites herhalde. Değil mi? Tamam.
1935 yılında bu Amerikalı bir adam Ayasofya inceliyor Whitmore çeviriyi ondan aldığını söylemiş.
Whitmore mu? Evet. Ha.
Ama asıl bulduğumuz kaynak dediğin gibi Skilites'ti.
Skilites, Yannis.
Yannis Skilites diye bir adam o dönemi yazmış.
Evet.
Yani 857 ile şey arasını yazmış. Nedir ona? O dönemi yazmış.
Evet.
O dönemi de Julius Norwich bizim Türkçe'ye çevrilen 3 ciltlik bu Bizans tarihi içerisinde oradan alıntılar yaparak o dönemi anlatmış.
Meşhur Bizans tarihi. Evet.
Ama kitapta biraz daha uzun o dönem.
Hı.
Bunu anlatmış o adamın, konuyu oraya mı getirdik? Çok şey yapamadım. Aleksandros'un pagan olma ihtimalinden.
Ha, onu da şey güzel anlattı aslında. Bizi yine bizim Ercü.
Evet. Oradan çıkardı.
O domuzla ilgili bir şey vardı biliyorsun.
Hı hı.
Hani paganvari bir ayin.
Kurbanlar, bu işte buradaki heykellere kurban kesmek falan.
Evet. Evet, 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 evet.
Bu da pagan yani bu.
Aynen, aynen, aynen. Şimdi biz o konuyu toparlamak gerekirse.
Tamam sen hı.
Şimdi bir, Aleksandros İmparator Leon'un kardeşi. Fakat ona bir suikast düzenliyor.
Biri en başta, biri en son.
Ortaya çıkıyor. Bunun üzerine Leon onu yok etmek yerine diyor ki kardeşim sen bir hata yaptın.
Hı. Hı hı.
Bak diyor seni affediyorum hem de eş imparator yapıyorum. Ama yaptığından dolayı da seni de çok da affedemem diyor.
Hı hı.
Tamam mı? Dolayısıyla diyor biz bu kiliseye bir şey yapacağız belki. Kendimiz de koyacağız ama ben göbek gibi yerde duracağım. Sen biraz kabak gibi yerde duracaksın. Yani geri planda bir yerde olacaksın diyor. Aleksandros da buna pek bir şey diyemiyor bence. Aleksandros döneminde orası yapılmış olamaz. Yani Aleksandros'un ölümünden önce yapılmış ama bence Leon döneminde yapılmış.
Hı. Ha işte Bütün araştırma aslında senin demin sorduğun soru onunla ilgiliydi.
Evet.
Ben orayı başka bir yere bağlayarak konuyu dağıttım.
Evet.
Toparlayalım tekrar.
Tamam.
O zaman senin iddian, birinci iddian, çünkü bununla ilgili tam elimizde net bilgi yok.
Evet. Yok.
Sen bunu diyorsun ki bunu Leo döneminde, 6. Leo döneminde yapıldı.
Bana öyle geliyor. Evet. Ama o Yılmaz da öyle diyor. Yani Skilites'ten hareketle veyahut da Norwich'ten hareketle bu da öyle diyor.
Evet. Hı? O yaşadığı dönem, onun döneminde yapıldı diyor çünkü.
Evet. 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 O biraz da sanat tarihi gözüyle bakarak galiba o sonuca varıyor.
Dolayısıyla ama senin orada bana söylediğin bir şey vardı. Bunu bir bilgiye dayandırarak söylemişler mutlaka.
Evet. Tamam.
O işte imparator, dindar imparator diye söylemiş Aleksandros. Dindar imparatora merhamet et Tanrım diye bir de bir yazı var.
Evet. O yazı var. O çok önemli.
Sen bunu şey diye söyledin. Eğer imparator ölmüşse bu yazı yazılır gibi bir şey söyledin bana.
Evet.
Sen de eğer
Ben çünkü Aleksandros'un ölümünden sonra yapıldı zannediyordum.
hı.
Fakat şimdi düşününce diyorum ki ben bu zaten suçu işlemiş.
Hı.
Leon yaptırdıysa o da onu yazdırırdı zaten.
Hı. Zaten.
Yani ben bunu buraya koydum ama sen de bunun günahlarını affet.
Hı.
Yani çünkü bir günah işledi. O da var. Onun da yok olmasını istemiyor bence.
Şey de var Ahmet o zaman.
Ha.
Benim bulduğum demeyeyim ama yani Norwich'in kitabını araştırırken aslında bunların nereden aktarıldığını Norwich kitaplarında genelde kaynakça mutlaka koyuyor sonuna ama mesela diyelim ki 300 yıllık bir dönemi anlatıyor bir ciltte.
Evet. Tamam.
Arkaya kaynakça koyuyor. 300 yılı bir kaynakçaları alt alta sıralıyor. Dolayısıyla 100. yılda meydana gelmiş bir kaynağı anlayamıyorsun Norwich hani bunu nereden aldı bu kaynağı?
O tabii Norwich'in hatası o zaman.
Norwich alt, yani dipnota yazmamış, ben bunu şu kaynaktan aldım dememiş.
Evet.
En sona sayfanın kitabın sonuna eklemiş doğal olarak.
Ama Norwich bence döneminin rehberi.
Hı.
Yani bir rehber gibi anlatıyor.
Hı.
Olayın atraksiyonunu çok güzel veriyor ama akademisyen değil kendisi.
Evet, evet, evet. Zaten değil, araştırmacı ama çok da rağbet görülen şu anda değil mi?
Tabii, yani tabii Bizantinist değil. Tabii tabii.
Çok bir şeyde.
Bizde de onun muadili biliyorsun Raad Dikici abimiz var. Yani Bizans'ı halka çok güzel indirdi ama kendi akademisyen değil, maliyecidir yani.
Hı hı. Ya biz Ahmet ne yaptık biliyor musun? Sence şimdi en ücra köşedeki hiç bilinmeyen, ya burada bu imparatorun ne işi var denilen karanlık imparatorluğuyla ilgili, yani karanlıkta kalmış bir imparatorla ilgili kaç dakikadır konuşuyoruz arkadaş.
Ne yaptık biz ya? Evet. Evet. Evet.
Eğer biz şeyi anlatmaya ya mesela şeyi konuşmaya kalksak, Justinianus'u konuşmaya kalksak.
Ya aydınlıkta olsaydı? <laughs> Aman aman dur abi, vakit yetmez. Zaten süremiz de doldu herhalde. Ne diyoruz?
Evet, ben süremizde şöyle benim önümde bir sayaç var, bakıyorum 16 dakikadır 16 dakikadır bunu konuşuyoruz.
Geçmişiz bile. Lütfen. Son sözü söyler misin?
O zaman son söz söylüyoruz. Sen ey Bizans İmparatoru, seni karanlıkta bıraktık, özür mözür dilemiyoruz.
Çünkü yaptın yapacağını.
Ya sen şimdi kardeşine ihanet etmeye kalktın arkadaş. Karanlıkta kalmak senin hakkındır.
Evet. Müstehaktır sana.
Müstehaktır sana diyoruz. 1001 İstanbul olarak bugün bize ayrılan sürenin de sonuna geliyoruz.